Sevgili izleyiciler, Van polisi kamu düzeninin sağlanması için fuhuş, fuhuşa aracılık, teşvik, zorlama, yer ve imkan sağladıkları bilgisi üzerine harekete geçti. Düzenlenen operasyonda gözaltına alınan sekiz şüpheliden biri tutuklandı.
Tamam. Sen diğer tarafa.
Van polisi fuhuş operasyonu için düğmeye bastı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Ahlak Büro Amirliği ekipleri kamu düzeninin sağlanması için fuhuş, fuhuşa aracılık, teşvik, zorlama, yer ve imkan sağladıkları bilgisi üzerine harekete geçti.
Diğer ikisi diğer tarafa.
Yapılan çalışmalar kapsamında İpekyolu ilçesinde ruhsatsız olarak faaliyet gösteren bir masaj salonuna operasyon düzenlendi. Operasyon düzenleyen ekipler aralarında işletme sahibinin de bulunduğu sekiz kişiyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan işletme sahibi, fuhşa teşvik, aracılık ve zorlama suçundan tutuklandı. Şüphelilere fuhuş suçundan on dört bin seksen T L idari para cezası verildi.